Herkese merhaba arkadaşlar. Anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün Backrooms'a kaldığımız yerden devam edeceğiz ama teknesini aldı başını gidiyor. Nereye gidiyorsun? Hop hop polis.
<laughs> Jack Sparrow.
Hop hop hop.
Jack Sparrow kanun dinlemez kardeşim.
Hop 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 hop.
Arkadaşlar Escape the Backrooms'ta gördüğünüz üzere Jack Sparrow oldum.
Sağa çek.
Bu da benim şeyim. Neydi o? Hangi krallıktı o? İşte o krallık hep beni takip ediyor işte.
<laughs>
Bizi şey yapıyorlar. Sen neredesin? Arkamda mısın lan?
Hop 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 hop.
Ben dönüyorum dönüyorum seni göremiyorum.
Ben de arkandayım Orti.
Ben seni niye göremiyorum oğlum ya? Jack Sparrow'un tozunu yutuyorlar işte arkadaşlar.
Göremezsin Orti.
Hop önüne kırdığım bir korsan olarak hemen onu yağmalayacağım. Ananı bacını.
Kal orada Orti, ben gidiyorum.
Oğlum benim teknem var. Orta aynı tekneye beraber binebiliyor muyuz? Gelsene bak bakalım.
Bilmiyorum Orti. Neredesin?
Gel atla.
Ben yüzme bilmiyorum Orti.
Yüzmüyor.
Binemiyormuşuz Orti.
Yüz...
Ölüyorum.
Ölüyor mu?
Yok ölmedim.
Oh.
Yetiştim. Perde kapattılar lan gözümün önünde.
Evet abi.
Bu perde açıktı.
Aha. Bak yine çalıyor alarm.
Orti bu bir şeyler yapıyor kendi kendine. Aa, Ortim gelmiş.
Evet merhaba merhaba.
Benim karakter deliriyor.
Ev, merhaba arkadaşlar. Bugün yemekteyiz de ilk şeyimiz ev sahibimiz Emir. Bu iskelenin hali ne?
Evet Orti.
0 puan.
Orti bir enteresan oldum ben ha.
Bak bak. Allah Allah. Bunu nasıl takıyoruz lan?
Orti F'le aldım taktı. Koltuk yapınca.
Benimki takılı mı?
Yok değil.
Ben nasıl takacağım?
F'le alacaksın yerden eline alacaksın takacaksın.
Ha, öyle mi? O zaman iki tane gerekiyor. Şöyle yapacağız.
Ben iki tane alacağım.
Hah, bak. Oo, oğlum bu ne?
Orti nereye gidiyorsun Orti?
O zaman suyun altına gidiyoruz hadi. Kapatın bunu.
Nasıl gireceğiz? Oo.
Hadi köpek balığı avlayacağız herhalde. Büyük ihtimal öyle bir şey var arkadaşlar. Danimarka'da eskiden benim dedeler avlıyormuş.
Ortim benim karakter gözlerini kapattı. Evet açtı.
Evet. Açtı açtı. Burası ne lan böyle? Oha kulağım gitti. Bu ne? Oha canavara bak. Lan!
Orti o ne lan?
Oha!
<laughs> O ne Orti?
Nereye yüzüyoruz şimdi? Canavardan kurt. Nereye yüzüyoruz?
Orti canavara gitme de nereye gidiyorsan git.
Ben nereye yüzdüm hakkında hiçbir fikrim yok ama.
Benim de yok.
Sadece yüzecek miyiz bu mu? Olay bu mu?
Canavarı kesemeyeceğimize göre Orti bilmiyorum.
Mal oldu benim karakter zaten, anlamadım.
Aa şey de içemeyiz burada kesin. Vay anana avradını satayım.
Oğlum sesler ne? Bu ne yapıyoruz? Ne yaptığımızı bilmiyoruz.
Ben dümdüz yüzüyorum.
Orta herhalde derine doğru gideceğiz. Başka bir yapacak bir şey yok.
Evet Orti, gidebildiğimiz en derine doğru gideceğiz gibi ya.
Evet, ben gittim şu an yosunlar mosunlar var bir sürü.
Aa bence öyle bir derin değil. Yani bir şey vardır. Olması zorunda.
Ya evet evet. Ben arıyorum. Evet, hiçbir şey bulamadım. Çiçekler miçekler güzel ama.
<laughs> Orti bir bok bulamadım.
Yok, bulamadım. Gerçeği söylemem lazım. Bulamadım yani. Oha. Bu ne? Kayalardan kurtulamıyorum. Aa,
Orti ben nereye yüzdüğümü bilmiyorum. Ama yüzüyorum.
ben bakta kaldım bu arada, biliyor musun?
Nasıl?
Kayaların arasında bakta kaldım. Eh, şimdi çıktım.
O ne lan? Ha, taşmış. Ben bir taş buldum.
Yüzüyorum yüzüyorum, hiçbir şey yok.
Orti. Aa ben bir yer buldum lan Orti.
Ya yine mi buldum be?
Vallahi buldum. Orti işte profesyonellik böyle oluyor.
Kesinlikle böyle oluyordur.
Ama doğru yer mi bilmiyorum Orti.
Kesinlikle.
Ben dümdüz bir yerden aşağıya derinliklere doğru iniyorum. Orti bir tane büyük kaya bulacaksın. O kayanın içinden... Aa ben çıktım Orti. Seni bekliyorum Orti. Oyunumuz siyah ekran. Seni bekliyoruz Orti.
2,000 years later.
Wow. Işık var mı?
Bende var. Aa şurada var lan.
Oğlum nereye geldik?
Badem suyu, ışık, telsiz.
Telsiz al. Fener al. Badem suyumuz var. Evet. Okey miyiz orta? Hadi hadi hadi, nereye gidiyoruz?
Okeyiz Orti. Bura geldiğimiz yer Orti. Oraya gideceğiz Orti mecbur. Orti ben kaldım ama.
Bana gel. Aa, niye öyle oldu? Dur bir daha çevir.
Orti.
Kokusu tanıdık geldi, böcek ilacı gibi.
Aa böcek mi?
Geçen bölüm mü?
Orti sen gelmiyorsun.
Orti ben gelemiyorum.
Sen kaldın, ben gireceğim o zaman. Heh, geldin sen de.
Ağaç.
Bir daha çevireyim banayı. Tamam, şimdi gireceğiz.
Orti böcek ilacı sıkıyorlar Orti.
Oh! Sanıyoruz, sanıyoruz.
Orti.
Bizim zaten 10 yıldır giydiğimiz kıyafet var. Ona hiçbir şey olmuyor. Rahat ol.
<laughs>
Maskemiz. Oo, Orti şu. Ananı! Ses yapmayacak mıyız bunda acaba? Ne yapacağız?
Oo.
Ben yaptım ama.
Orti uyanmadı ama normalde ses yapınca uyanıyordu bunlar.
Demek ki bunlar uykucu böcek. Sıkıntı yok o zaman. Evet.
Evet Orti.
Ama karakterimiz kendi kendine konuşuyordu. Diyordu lan benim bunların yanında şöyle geçmem lazım falan diye. Kendi kendine bir şeyler diyordu. Şimdi demiyor. O yüzden koşabiliriz gibi geldi bana.
Orti şurada bir tane daha var. Orti şurada bir tane daha var. Orti bu kez kalabalıklar ama.
Evet, o yüzden koşmakta fayda var.
Ya bir uyandırdım mı kaçamayız Orti. Orti ben buradan gideceğim.
Orti şu suda bir keramet var. Uy Orti gelsene bak, gel gel.
<laughs>
Uy yüzüme şupur şupur oluyor. Uy uy uy. Nereye gittin lan?
Götüm götüm gelmeyi tercih.
Gel oğlum biraz gusül al gel. Kaç gündür aynı kıyafetlerle video çekiyoruz. Gel.
Oh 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 oh.
Oo şupur şupur. Haydi koş koş. Ananı.
Orti kafana sokayım.
Orti koşmayacakmışız işte onu. Bunu deneyimleyerek öğrendik. Rahat ol.
Orti kafana sokayım.
Efendim Orti.
Bak kellen kalmış burada.
Aa, kelle normalde gidiyordu. Bak iyi kalmış ya.
Ama böyle olmaz ki.
Orti oradan git. Sağda cami var. Camiyi arkana al yürü.
Tamam Orti. Gidiyorum. Sağda cami.
Işığı niye sönürdün oğlum? Camiyi göremem.
Işıkları söndürseler bile.
Ne diyorsun oğlum ya? Heh.
Orti o neymiş öyle Orti.
Orti bak o solda değişik bir şey var orta.
Orti o neymiş öyle. Orti ben galiba çıkışı buldum.
Solda oda. Oda be ortaya. Çıkış değil. Aa çıkış çıkış. Bana bak. Aç vanayı aç vanayı. Ama alerjim var o yüzden gelmedim, arkandan geleceğim. Evet.
Ha, öyle diyorsun.
Öyle de tabii. Gir sen gir.
Gelmedin Orti.
Evet, burada da var. İlaç var ama.
<laughs>
Buralarda da var orada.
Orti gelmedin. Ayıp yaptın şu an.
Geleceğim sonra. Sonra geleceğim.
Şu an ayıp ettin Orti.
Geleceğim diyorum sana, inanmıyorsun ya.
Orta gelmen lazım.
Bir sürü yol var, orayı seçtin ha. Ulan var ya.
Orta.
Ne yapıyorsun oğlum? Dağları başımıza devirdin.
Ne oldu lan? Arkam mı kırıldı?
Ne bileyim.
Vay anana.
Evet. Aa. Kılı kaldım burada. Burada tuzak varmış ortaya. Doğru yol değilmiş burası.
Yara. Aa,
Ananı şimdi mesela biz ikimiz olsaydık birimiz geçseydi ne olacaktı?
hiçbir fikrim yok. Ben geçiyorum ortaya.
Nanay. Orta köprü yıkılabilir, hızlı geç. Koş.
Öyle mi yapayım?
Evet.
Emin misin? Yok orta.
Kesinlikle. Ne dedim sana? Sonunda devirecekti o.
Yıkıldı orta. Orta gel artık.
Daha gidip. Orti benim şu ilaçlara alerjim var diyorum. Şu ilaçlama yerleri bir gitsin.
Sen niye koşuyorsun burada? Stres oluyoruz orada yatıyorsun. Facecam bile yok. Bak yine gelmedin.
<laughs> Facecam'i yok yatıyor diyor. Ya ulan ben videoya her zaman saygım vardır benim.
Orta tecavüz edecek daha bana, çok korkuyorum.
Sigara. Yani dümdüz gidiyorsun lan, ne korkulacak ne var?
Ne bileyim orta bir ortamın bir gerginliği var. Şıp şıp su sesi geliyor. Baya Orti sen misin Orti?
Olsun biraz değişik. Ortaya hayır o ben değilim, inanma.
<laughs>
Orada fena kayarlar, fena kayarlar sana.
Orti sen değil misin Orti? Bir şey geliyor.
Fena kayarlar, inanma. Evet.
Orti orada fener tutuyor bana, gel diyor, gel gel diyor.
Evet.
Gel diyor benim.
Orti gel diyorsa geleceksin.
Orti iki tane fener. Orti ben orayı ben bye bye.
Orti.
<laughs> Bye bye.
Oğlum nasıl gideceğiz? Nasıl ilerlenecek? Excuse me diyor. Orti. Benim kılıma gir.
Excuse me.
Ananı bacını.
Hello? Mükremin abi. Alo.
<chuckles> Excuse me abi, excuse me benim.
Orti çok korkuyorum şu an.
Orti duymadın mı? İnsanca excuse me diyor sana. Pardon diyor.
Orti çok çok da insancıl demiyor.
One question diyor. Bir tane soru sorabilir miyim? Sen biz. Orti öyle olmuyor ki o iş.
<laughs>
Ya Orti bug'a soktun oyunu şimdi nasıl gireceğiz biz oraya?
Aa, ananı
<chuckles> Ne oldu şimdi Orti? Gir oraya şimdi. <laughs> Oyun burada bitti.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyundu.
<laughs>
Ömrü buraya kadarmış. Excuse me.
Yapacak bir şey yok.
Excuse me şu
<chuckles> Mükremin abi kapıyı aç Mükremin abi.
Orti, ben seviyeyi yeniden başlat yaptım Orti. Orti geldin mi?
Ya geldim.
Ortim gelmiş be. Ortim benim be.
Geldim, fener alayım şuradan dur. Fener alayım.
Ortim oyunu bozdum yanlışlıkla Orti.
Her şey alayım.
Excuse me, excuse me ayağına.
Ortaya excuse me geliyor şimdi excuse me.
Orti senin için <laughs> senin için özel hazırlattım.
Ne yaptın şey yapıyorsun? Ya, evet. Alerjim var benim ama sen önden git.
Orti bir adet excuse me var.
Orti nereden gideceğiz peki? Sen niye oradan gidiyorsun ki?
Orti ileride excuse me var hala, ben buradan fenerini görebiliyorum.
Ne yapacağız peki? Yol oradaysa ne yapacaksın?
Tamam, üstüne üstüne gidelim. Bence 2v1.
Her türlü siker bizi. Rahat ol.
<laughs>
İki tane mi vardı excuse me?
Orti ben iki tane gördüm fener. Biri kesin. Biri de excuse me derken diğeri canavar oldu.
Bir iki öyle diyorsun.
Beni 2'ye 2v1 yaptılar bana Orti.
Ben ortadan gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü orada bir ışık var.
Orti o ikisi iki yol da aynı yere bağlanıyor galiba, bilgin olsun.
Hmm.
Burada hala böcük var mıdır sence?
Böcük var bu arada.
Orti sen misin fener tutan? Arkadan doğru.
Hiçbir fikrim yok. Hangi... Aa, bu benim.
Senin arkanda bir tane daha senden var ha.
Yalancı puş. Beni mi kandırıyorsun?
<laughs> Orti çok pis excuse me kokusu alıyorum bu düzlük arazide.
Orta sen feneri neyle tutuyorsun lan? O şeyle tutuyorsun sen. Lari Mari neydi? Litra mıydı neydi?
Yok artık düz düz fener tutuyorum ben.
Benim elim bende şey gözüküyor. O litrayı tutuyorsun gibi gözüküyor.
Yok Orti, ben düz fener tutmayı tercih ediyorum.
Orta fener geliyor. Orta fener geliyor.
Orti oradan fener geliyor. Harbi geliyor. Orti orada <laughs> kapandı.
Ananı
Orti tuzağa Tonga'ya düştük.
Hello diyor gelip. Orti sen değil misin bu? Orti.
Değilim ben. Işık kapattım ben oturdum bir yere.
Bu Orti peşin.
Orta ben ışığı kapattım oturdum. Beni kimse göremez burada.
İyi bok yedin, iyi bok yedin, öldüm öldüm.
Öldün mü?
Excuse me dedi, kovaladı beni. Dostum yoktu.
Deme ya, deme ya.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Isında. Orta sen de her excuse me diyene yanak gösteriyorsun. Olmuyor ki ya.
<laughs> Abi dedi ki pardon dedi, bak önünde.
Ananı bacını Ananı bacını.
Koşuyor. Koşuyor sana koşuyor.
Nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Ben onu görmezsem o da beni görmez.
Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Önünden geçti.
Ah ananı bacını. Ben onu görmezsem o da beni görmez. Ananı bacını ya.
Orta o.
Oğlum o nasıl öldürdü beni? Çok fena korktum. Bağıra bağıra öldürdü.
Orta o bir kere yermiş.
Bir kere mi?
Görmedi evet ama bir kere yiyormuş Orti.
Orta biz burayı geçemeyiz. Sen arkadaşlara selamımızı yolla.
Orti geçtik gel.
Geçemeyiz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Orti full koşuyoruz.
Orta ben ışık almadım dur.
Full koşuyoruz.
Işık mışık almadım oğlum ben.
Yani geçeceğiz Orti, rahat ol. Işığa hiç gerek yok. Yakmaya bile gerek yok.
Ben niye biz ben ışık alayım geliyorum. Mal kaldı orada. <laughs> Ben oturayım şurada.
Arkadaşlar sessiz ve sakin bir biçimde ilerliyoruz. Excuse me geldiği anda götümüzü, topuklarımızı götümüze vura vura kaçıyoruz.
Evet.
Ve bu oyunu bitiriyoruz.
Ama ben kaçamam ki. Benim öyle bir şeyim yok. Gücüm yok. Hani
O burada. Evet.
ben en fazla arkadaşlar daha demin yaptığım gibi bir yere böyle pusarım. Görmezse görmez. Yoksa kaçamam. O şey yok bende. Cesaret yok. Kalbim durur benim.
Orti. Ben onu görmezsem o da beni görmez.
Kesinlikle katılıyorum bu konuda çok. Koşmayanın anasını seviyorlarmış ortaya. Ben de o yüzden koştum.
Orti buradan geliyordu. Nerede kaldı? Aha, oyunu bug'a soktum.
Ben başka bir yoldan gittim ortaya.
Orti ben bir tek yolu zorlamayı severim bilirsin. İlerliyorum.
Hı.
Ben bambaşka bir yerden.
Fener bile yakmadan ilerliyorum. Orada. Orada. Arkadaşlar orada. Orta excuse me geliyor. Orta excuse me geliyor.
Orti ben başka bir yoldan ilerlediğim için.
Orta sana doğru getirdim excuse me'yi. Sende.
Nerede oğlum? Ben yokum ben. Senin yanında bile değilim. Git bakayım.
Orta çıkışı buldum. Çıkışı buldum. Çıkışı buldum. Çıkışı buldum.
Buldun, çok iyisin.
Öldüm. Öldüm.
Evet, sesin geldi.
Orta çıkış. Çıkış en sağda. En sağa doğru. En sağ. Dümdük en sağa gidiyorsun, çıkış var orada. Ama orada canavar da var artık. Evet, oranın ilerisinde. Orti sen baştasın daha.
Burası değil mi çıkış?
Orti bura geldiğimiz yer değil mi? Aç bakayım bir kapıyı.
Orta burası bence.
Orti bura geldiğimiz yer.
Orta bizim geldiğimiz yerde masa vardı. Burada yok.
Yok Orti. Diğer tarafa geç, bak masaya gör. Orti sen korkudan 360 dönmüşsün Orti.
Ha.
Kapat burayı Orti.
Orta merdiven. <laughs>
Orti korkudan 360 dönmüşsün.
Abi çıkış diye ben buraya geldiğimiz yeri nasıl çıkış sandım.
Orti ben sana tüm yolu tarif ediyorum şimdi.
Tamam.
Orti önce en sol yoldan giriyorsun.
Buradan.
Yok, en sağdan sol. İlk girdiğimiz yoldan yani.
Ha, buradan.
Dümdük ilerliyorsun. Sonra senin tuzağa düştüğün yer var ya.
Evet.
Oradan dümdük kaptırıyorsun. Sağa dönüyorsun yani. Dümdük kaptırıyorsun. Şelale gibi bir şeyin altından geçip çıkışı buluyorsun.
Buradan mı gidiyorum şimdi ben?
Evet ortaya. Ama ben oradan koştum. Önün kapanmasın. Oradan 2 dakika koş.
Bu tam karşıma mı koşacağım?
Evet ortaya. Sağlı koşacaksın.
Buraya mı?
Evet geç bakayım oradan bir şey olmadan. Ha, yavaşlayabilirsin tekrar.
Buraya gidiyorum.
Git orta oradan. İnşallah oraya girmişimdir.
Orta fener var.
Orta fener var mı?
Var mı? Ananın amı var işte bak.
Orta sağ yine.
Ananın amı fener orada.
Orta orada fener var.
Orada fener var orada.
Orta sen onu görmezsen o da seni görmez. Mantalite belli.
Git oradan artık.
Bakıyoruz. Orta orada fener bekliyor.
Ne yapacağız? Ne yapabilirim ben şimdi ona karşı?
Sabırlı olan kazansın abi.
Koşa koşa gideyim ben.
Yok Orti yetişmiyor denendi ve onaylandı.
Ya. O zaman
Orti düz, düz git, düzden sağa dönmeye çalış. O orada beklesin enayi.
sen ben ölseydim sen şey yapsaydın, gitseydin bulsaydın ben de dikkatini dağıtırdım.
Yok Orti sen bitirdin ya. Sağlı gideceksin unutmadan.
Orti tuzağa düşüyorsun.
Ananın amı.
Orti güzel, arkan kapandı düz. Sağlı gideceksin. Evet aynen oradan git bakayım.
Aha orada orada. Fener yakmadan geliyor ama. Fener yok mu? Biri geçti oradan.
İpne orada mı harbi?
Ananı deli oluyorum ortaya.
Orti çok stres oldun.
Fenerli orada.
Orti Fenerli orada bekliyor. Orti geliyor.
Ananı bacını sikerim.
<laughs> Hello? Excuse me?
Excuse me.
Orti biz bundan nasıl kaçacağız amına? Bir bilgin, bir fikrin var mı? Bir kere yakaladın mı bırakmıyor mu bizi? Ben meyve suyu aldım onun için Orti.
Evet kesinlikle. Ortiz bu sefer birimiz dikkat dağıtacak. Ben o soldan gireceğim mesela yine gittiğim yerden. Sen sağdan gireceksin mesela. Koşacaksın çıkışa. Nasıl Orti? Çok iyi taktik değil mi?
Bir tane yok ki ama.
Diğerini de atlatırsın. Biraz çözümcü ol.
Orti buradan geçtim tamam mı? Kaçarken yolu da nasıl çizdiğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Orti biraz sakin olmaya davet ediyorum seni şu an. Ben mesela senin kadar koşmuyorum şu an. Orti şimdi ben adamla seni karıştıracağım. Geri zekalı. Niye koşuyorsun önünden?
Bura değil Orti. Buraya gelme Orti. Ben başladığımız yere döndüm. Orti sen neredesin?
Ya her türlü bir şekilde bağlanıyor o yola. Bak Fenerli biri var burada. Ananı sikeyim.
Evet o fenerli biri ben değilim.
Evet. Yarrağı yemek üzereyim. Fenerli arkadaş.
Ben meyve suyunu içeceğim. İçtim.
Orada.
Koşuyorum.
Bravo.
Çıkışı buldum.
Aa.
Çıkışa vardım. Çıkışın kapısını kapattım. Öl.
Ölüyorum ben. Merhaba lan amına kodumun çocuğu. Ananı sik.
<laughs> Öldün mü Orti?
Aa, çok korktum. Ben yine korktum. Adamın üstüne koştum ama yine korktum. Orta git çıkışa.
Orti orada merdiven var.
İki kişilerdi bu arada. Orta iki kişilerdi bu arada.
Evet iki kişiler dedim Orti. Burada merdiven var Orti. Ben merdivenden basıp giderim Orti.
Bas git Allah aşkına artık yeter. Bu video beni çok yordu.
Orti yanlışlıkla buldum çıkışı zaten ben en baştaki.
Bu video beni çok yordu.
Hiçbir şey olmaz Orti. Hiçbir şey olmaz sana.
Aa bu ne lan?
İlk başladığımız yere benziyor lan bura.
Orta çıktık vallahi bir yere de artık.
Ha, evet arkadaşlar, artık diğer videoda Escape the Backrooms'ta uzun bir süre gelebileceğini düşünüyor muyum?
Evet.
Düşünmüyorum. Düşünüyorum ya da fark etmiyor ama toparlanıp geleceğiz. Şu an çok kötüyüm çünkü.
Evet.
Vahim korkmuş durumdayım.
Arkadaşlar biz Backrooms'tan <laughs> hepinize ne diyoruz?
Aşağıdan abone olup like atın arkadaşlar. Çok yoruldum çünkü aşağıdan abone olup like atıp yorumlarda fikrinizi belirtmeyi sakın ve sakın unutmayın. Çünkü bizi çok mutlu edersiniz ve hepinize ciao ciao.
Ciao ciao.